Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Beast Mode Bulk serisinin on yedinci bölümüyle karşınızdayım. Bu sefer direkt idmanla başlıyoruz. Yani normal böyle öğün yerken veya antrenman öncesi hazırlık yaparken ki şekilde başlamak istemedim videoya. Direkt idmanda başlamak istedim. Sırt günü sırt yapıyoruz ve deadlift'e başlıyoruz. Stretching'imi yaptım ve deadlift'e geçtim. Hareket üzerinde ısınmamı yapıyorum. Videoya yeni başlamışken eğer videolarımı beğen-, beğeniyorsanız veya videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve diğer sosyal mecralardan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrar ve tekrar söylüyorum, her videomda da söylüyorum zaten. Bunu söylemeyi fazla sevmiyorum. Ama işe yaradığını düşünüyorum. O yüzden yapıyorum. O yüzden eğer destek olmak istiyorsanız bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Bugünkü konumuz spor salonundaki davranışlar veya spor salonu ahlakı diye söyleyeyim. Mesela birisi bench press yapıyordur. Siz ondan çok çok daha güçlüsünüzdür veya ondan güçsüzsünüzdür. Zaten kaldırdığı ağırlıklardan az çok bi-, biliyorsunuzdur ya da, e, yeni ise de mesela birisi yapıyor. Gittiniz, başka hiçbir yer yok. Mecburen onun yanına gitmek zorunda kaldınız. Diyeceksiniz ki kibar bir şekilde ayılık yapmadan burada mı çalışıyorsunuz falan. Bu şekilde dedikten sonra evet der. Ondan sonra aslında onun şey demesi gerekir. Beraber yapalım mı? Demeyebilir de, diyebilir de, ke-, kişinin kendisine bağlı. Belki tek yapmak istiyordur. Yani illaki birisinin yanına almasına gerek yok. Yani bu kibarlık göstergesi değildir. Kişiden kişiye göre değişebilir. Siz ne de, ne diyeceksiniz? Ya başka bir hareket yapacaksınız. Yani iki olasılık var. Ya da beraber yapabilir miyiz diyeceksiniz. Zaten eğer o çalışan insan ayı değilse büyük ihtimalle kabul eder. Şöyle bir yaklaşımda da bulunabilir eğer ayıysa ve dağ ayısıysa. Yok ben tek yapacağım falan bu şekilde zaten iki setim var yapayım falan. Böyle kurnazlık, çakallık yapmaya çalışan denyolar var. Çokça başıma geldi.
Diyeceğiniz şu: spor salonu ortak kullanım alanıdır. Ben de buraya para ödüyorum, sen de buraya pa-, para ödüyorsun. O yüzden burada beraber çalışacağız. Ve hiçbir sistemde de bu şekilde yapılmaz. Ve böyle üst üste zaten set giremezsin. Gidip orada telefonla oynayacağına o telefonla oynamayı kes, git ayakta oyna. Ben de setimi gireyim, sen de setini gir. Beraber yapalım. Huzursuzluk çıkarma. Yani bunu özet bir şekilde söyleyeyim tabii işte. Ben biraz daha uzattım. <laughs> Burada abim <laughs> arkama geliyor. Ya abim derken öz abim değil. Salonun abilerinden. Gerçekten çok severim. Çok, hmm, nasıl desem, çok iyi bir insan. Hem de <laughs> çok iyi muhabbeti var. Gerçekten çok seviyorum. Ne diyordum? Ee, işte ya bu şekilde. Mesela o bench konusunda böyle veya bir hareket yapıyorsunuz. Bench press yapıyorsunuz veya bir makinedesiniz. Bu şekilde olmalı. Arkadaşlar ben konuştum başka bir kural hakkında. Yani yazılı olmayan kurallar hakkında. Ama maalesef uygulama kaydetmemiş ve veya ben yanlışlıkla iptal tuşuna basmışım. Kaydı, ses kaydını. Her neyse. Diğer bir konu hakkında konuşalım. Plaka konusu. Mesela ben deadlift yapıyorum ve öncesinde beşer plaka, yani on tane plaka aldım. Salonda tabii ki de daha fazla ağırlık var. Çeşit çeşit ağırlık, hatta yirmi beşlik plakalar bile var. Her neyse. Mesela ben yeni başlamışken deadlift'te, yani boş barla başlamışken bir tane abi geldi. Düzgünce söyledi işte, çalışıyor musun? Ben dedim evet. Ya hepsiyle şimdi çalışmıyorsun zaten. Ee, bana biraz ver, ben sana vereceğim. Zaten yanımda adam. Yanımdaki bir makinede çalışıyor. Ben de tamam dedim. Böyle olaylarda ikinci şahıs, yani ikinci şahıs derken plakası olan kişi birazcık sıkıntı çıkarabilir. Vermeyebilir. Birazcık <laughs> şımarıklık yapabilir. Olabilir yani. Eğer başka bir plaka yoksa, e, yapacak bir şey yok. Zaten hemen kullanmıyorsa istemek zorundasınız. Hatta vermek zorunda. Ha, daha başka plakalar vardır. O zaman işte uğraşmak isteme, istemeyebilir. O zaman gidersiniz paşa paşa başka plaka alırsınız. Burada kişinin birazcık inisiyatifine bağlı ve duruma, yani gerçekleşen duruma veya şartlara bağlı olarak değişebilir. Veya işte isteyen kişi böyle çok ters konuşuyorsa o zaman ayrı. Tabii ki de o zaman daha farklı bir konuşma geçer.
Ama zaten abi güzelce istedi. Ben de verdim ağırlığı. Ondan sonra geri aldım. Bu kadar basit. Benim plakamı almayabilirdi. Başka plaka da vardı zaten bir sürü. Ya ama fark etmez. Verebilirsiniz. Verin zaten. Önemli olan bu spor kardeşliktir. Spor e, <laughs> direniştir diyeceğim de zaten ne alakası var? Yani spor birleştiricidir. Böyle şey yapmayın. Biz burada stresimizi atmaya geliyoruz. Yani birçoğunuz öyledir. Ya benim farklı amaçlarım var. Her neyse başka konuya geçelim şimdi. Cable konusu. Cable konusu nedir? Arkamda görmüş olduğunuz cable makinedir. Kablolar. Ve bütün idmanını cable'da yapan insanlar var. Yani yapabilir mi? Yapabilir ama orayı işgal ediyor sonuçta. İnsanların da kullanması gerekiyor. Mesela cable crossover'ı on set yapan insanlar var. Ve hiçbir şekilde insanları aldırmamaya çalışıyor. Tek yapıyor veya böyle gençler böyle çok kalabalık geliyorlar. Yani gençler dedim, çocuklar. Kalabalık geliyorlar. Bir yere bir kilitleniyorlar. iki saat hiç şey yapamıyorsun. Giremiyorsun oraya, yani yapamıyorsun. Böyle yapmayın. Ne bu kadar kalabalık gelin. Yani iki, en fazla üç kişi olsun yapacağınız idmanda. Düşünsene cable'ı kilitliyorsunuz. üç kişi. Diğer gelen insanlar zaten hiç yapamaz. Veya şöyle bir kural vardır. İki kişi yapıyorsa bir cable'da iki kişi çalışıyorsa üçüncüye bok yemek düşer. Affedersiniz. Ya soğursunuz. Gerek yok. Git başka ki, eğer cable varsa orada yap veya herhangi bir diğer bir harekete atla ki zaman geçsin, ondan sonra sen gir oraya. Olay budur. Ama böyle sanki kendi oyuncağıymış gibi, gerçekten şımarık çocuklar gibi davranan o kadar insan var ki. Özellikle böyle biraz daha yaşlı kesim, ya yaşlı kesim dediğim otuzla elli arası gerçekten böyle bazıları var salak salak davranan. Ya olabilir ama çok düzgün insanlar da var. Efendi insanlar da var. Az önce, yani az önce dediğim deadlift yaparken <laughs> arkama gelen abi. O mesela öyle hiç değildir. Efendidir, naiftir, mütevazidir. Öyle insanlara canım kurban. Ama böyle bir şeyi kitledi mi vermeyen, düzgünce konuşursun sana hayvan gibi konuşur. Böyle insanlara tahammülümüz yok. Onlar zaten kıskanç olur büyük ihtimalle. Vücudunu görür, seni kıskanır, bakar uzaktan böyle, çaktırmadan bakar sana. Zaten öyle insanlar direkt belli olur.
Ya sadece siz de olay yaşamaz. Bütün salonda zaten olay yaşar. Zaten öyle bilinir. Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> İyi bir insansanız, mutluysanız mesela bir insan hakkında neden böyle kötü düşünesiniz ki ya veya böyle aşırı kötü yorum veya işte kuyusunu kazmak veya kötü bir şey söylemek, kötü söz söylemek, neden uğraşırsınız ki? Yani ne gerek var? Ben mesela uğraşmam. Ya bana ne? Diğerlerinden ben onun iyiliğini düşünürüm normal bir insanın. Ama hayatında sorunu olan, kötü düşünen insanlar genellikle böyle şeyler yapar. Yani problemi olan insanlar daha çok birisine problemliymiş gibi davranır. Mesela boyu kısadır, yakışıklı değildir, çok fazla kaslı değildir, yağlıdır. Sosyal medyada önüne gelene her boku söyler. Der ki işte yok şu form yanlış. Şey gibi böyle en bilir, bilir kişi gibi konuşur. Sonra işte yok kolum küçük, yok şuram böyle, yok şuran şöyle. Sosyal medyada böyle. Yani dışarıda da aslında böyle ama insanların fazla götü yemediği için affedersiniz fazla böyle yüzünüze söyleyemezler. Genellikle böyle kişiler arkanızdan konuşur. Sosyal medyada direkt yaza-, yazabildikleri için yabancı kişilere onlara bir şey olmaz. Ama böyle dışarıdayken yani normal hayata dönünce bunlar bir böyle pısırık olur. Böyle yüzünüze konuşamazlar. Her neyse. Ne diyorduk? Cable konusu. Cable'da iki kişi varsa girmeyin. Cable crossover yapıyorsanız yani göğüs çalışıyorsanız da yanınıza bir kişi alabilirsiniz. Veya birisi triceps çalışacak veya biceps çalışacak veya herhangi bir hareket yapacak. Onu alın. Veya şöyle de olabilir. Atıyorum birisi biceps çalışacak. Diğeri de triceps çalışacak. İki cable'ı aynı anda onlar kullanır. Onların seti biter, seti biter. Ondan sonra siz kendi aparatınızı takıp direkt çalışabilirsiniz. Böyle bir dönemeç de yapabilirsiniz. Bu şekilde olabilir. Başka bir konuya geçelim.
Evet, diğer konumuz da spot meselesi, yani yardım meselesi. Atıyorum birisi sizden yardım istedi. Bench press'te, omuzda, yani omuz press'te, herhangi bir harekette yardım istedi. Bench press nezdinde örnek vereceğim. İlk başta yardım edersiniz barı alırken veya öyle de istemeyebilir kişi. Sadece arkamda dur diyebilir. Ne olur ne olmaz diye. Eliniz yine yukarıda durur veya izlersiniz ağırlığa göre. Yani mesela yüz kiloyu biraz daha rahat yapıyorsa normal durup izleyebilirsiniz. Konsantre olup. Veya böyle çok zorlanacak bir şekildeyse üç beş santim parmaklarınız, eliniz böyle bara yakın durur. Ama temas etmezsiniz. Bu şekilde durursunuz. <clears throat> Ve beklersiniz. Bu arada şey, ne diyecektim ya? Heh. iki yüz yirmi kiloyu normalde bir iki tekrar daha çıkartırdım ama şu bar meselesinden dolayı gerçekten sıkıntı çektim. Bir de barbell row'u neden bu kadar az yaptım? Hem bar yamuk hem de sağ bisepsim fazla etkilenmesin diye fazla ağır yapmadım. Çünkü bu harekette vuruyor. O yüzden bir iki set yapıp bıraktım direkt. Yani ne, her neyse ya böyle yardım edersiniz. Çünkü birçok kişi böyle bara temas etmenizi istemez. Çünkü birçok kesim böyle sanki yardım ediyormuş gibi algıladığı için direkt bara temas ettiğinizde. Halbuki öyle bir şey yok. Tamamıyla böyle kendim yapıyorum de, diyebilmek için yapılan bir şey bu. Kimisini çok rahatsız eder, kimisi için çok fazla bir önem arz etmez. Ama siz siz olun, böyle bara çok temas etmeyin. İnsanlar çok sevmiyor. Ben de çok fazla sevmem. Yani kendim yapıyorum diyebilmek için. Siz nasılsınız bu arada arkadaşlar? Hiç böyle sormamıştım size. Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz umarım iyidir. Neyse, böyle devam ediyoruz işte. Yani kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Neredeyse her gün video atmaya çalışıyorum. Beni takip edenler, izleyenler zaten görüyordur. Hiç bozmadan günde üç tane shorts, yani YouTube'da günde bir tane de video atıyorum. Yani neredeyse her gün atmaya çalışıyorum. Off day'lerde birazcık aksamalar olabiliyor veya bir aksaklık olabiliyor idmana gitsem bile veya biraz müzik dinleyip idmana gitmek istiyorum bazen. Çünkü böyle telefonumdan çektiğim için ve daha kaliteli bir çekim yapabilmek için direkt videoya alıyorum ve müzik dinleyemiyorum. Yani müzik dinlemeyi de ben idmanda çok severim gerçekten. Ki birçok insan idmanda müzik dinlemeye alışmıştır. Ben de alışkınım. Birazcık zorluk çekiyorum. Ama yapacak bir şey yok sizin için. Her şeyi göze alıyorum. <laughs> Biraz fazla konuştum herhalde. Biraz sizi idmanla baş başa bırakayım.
Kako šiptarska Pro, ali verziju dva, puno brža verzija. Idemo, di si ga, opa, ajde, skakaj.
Said what's up, bitch, what's heady? Bitch, try to suck on my dick, on my T V C's forty rock clip the grip of my grab my hollow point tip, your lip because heavy so on my way, bitch, move it, fuck it up. I got way too many bands, pockets flooded up, but what I got in my vans, make your stomach fuck. They keep a strap up on my waist, I got a hollow tuck, like damn, move out my way, got new money, come on, bitch, stack my paper. Leave your ass, what I down, catch a case, new whip, no keys, electric race, like what the fuck, you bitch, you Jake, you fake, you off the grid, your face decay, I shoot your lens, my K two dicks, I got two twins, cause I'm bumping all these pussy bitches that be talking nothing to my face. You wanna pull away, they gotta get sprayed. Fuck that, got two dicks, I got one for your bitch and the other with a laser get tased. Like you go trick in the city, if I talking to your bitch, leave a red dot beam to your face. And my money, making money where your bands go, bitch, fuck around, I'ma pull up and I catch another case. Like damn shit, huh, what your click gon' do when I slide to your crib? What your blick gon' do? Cause your girl up on my line, what your bitch gon' do? Come stop my pussy bitch, what my wrist gon' do? Like damn shit, and I keep that boom if it's over me, you, your bitch gon' choose. Plus a hundred dollar shoes, what your fit gon' prove when you see me going up, when you look confused, huh?
Tell the pussy boy that I said step back, motherfucker wanna talk, but I'll get in the bag. I see the reason that the motherfuckers taking the path. They know they never wanna be the one to step like that. Like, boom, bitch, you didn't want this, I'ma pull up with a click. Pussy wanna talk shit like every motherfucker wanna talk about another one. They never wanna be the one to pull up the numbers. See me doing good, now they wanna say I said so. Tell me why they never gave a minute from the get-go. Tell me why they never wanna motherfucking let go. Tell me why my legacy is better be set stone.
Evet arkadaşlar, upper back row'a geçtik. Üst sırt için en sevdiğim ve bence en etkili olduğunu düşündüğüm egzersiz budur. Bu arada <laughs> tavandan su ak- akıyormuş. Her neyse. Bunda dikkat etmeniz gereken, kontrollü yapacaksınız. İyice salacaksınız. Bak ne, ne kadar esnetiyorum kasımı. Ondan sonra güzelce sıkıyorum ve iyice esnetiyorum. Olay budur.
Arkadaşlar şöyle bir sorum olacak size. İstediğiniz bir içerik varsa veya <clears throat> istediğiniz bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Yani değerlendirebilirim veya yapabilirim. Zaten yakın bir zamanda soru cevap yapmayı düşünüyorum. Onda zamanı var. O da gelecek. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik neredeyse. Videomu beğendiyseniz veya bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz veya diğer sosyal mecralardan da takip edebilirsiniz beni. Bu şekilde ben asla bırakmayacağım. Her zaman söylediğim gibi içerik üretmeye diğer sosyal mecralardan ve bu <clears throat> YouTube kanalımdan da devam edeceğim.
Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır diye bitirmek istiyorum videoyu. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.